Bursa Bursa Kuş Bakışı ve Yıldırım Türbesi'ndeyiz ya da Beyazıt Türbesi'ndeyiz arkadaşlar. Bu olduğu komple burası Yıldırım Beyazıt'ın olduğu yer. Ağaçlarla kaplı. Burada da hayatı yazıyor. Sizi için okuyayım isterseniz. Yıldırım Türbesi Yıldırımoğlu Süleyman Çelebi tarafından bin dört yüz altıda yapılmıştır. Türbenin mimarı Hüseyinoğlu Ali'dir. on çarpı beş, on nokta beş metre ölçüde kare planlıdır. Üç ufak kubbenin örttüğü revaklı girişi ile Osmanlı döneminin ilk revaklı türbesidir. Türbesinin ortasında Yıldırım Beyazıt'ın sandukası yer alırken sağında oğlu ise e, oğlu İsa Çelebi'nin, solunda eşinin ve kimliği bilinmeyen iki kişinin sandukaları bulunmaktadır. Burada da ilgi listesi yazıyor. Burada da Arapçası yazıyor arkadaşlar. Burada da sesli şey yapmak isterseniz Google Play'den ve uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Sesli şekilde bu barkodu okutup dinleyebilirsiniz. Bu resimde de erkekler buraya nasıl camiye, türbeye nasıl girilmeli, yani kadınlar nasıl giyinmeli diye bir şey var. Böyle camimiz böyledir. Burada ne yazıyor gerçekten anlamıyorum. Arapça gerçekten bilmiyorum ben. On sekizinci yüzyılda yapılmış. on sekizinci yüzyılda yapılmış arkadaşlar.
Burada diyor ki Şehzade İsa ya da Beyazıt'ın oğlu diyor. Gerçekten kendileri burada yatıyor. Yani. Bunu buradan çekmemiz lazım sizin için. Bir Beyazıt Yıldırım Padişah diyor. Ottoman Sultan. Doğum tarihi bin üç yüz elli dört, ölüm tarihi bin dört yüz sıfır üç diyor. Bu da Yıldırım Beyazıt'ın eşi diyor. Bunlar da hani size dışarıda bahsettiğim bilinmeyen iki kişi vardı ya. Bunlar da onlar, bilinmeyen iki kişi bunlar da. Caminin iç kısımlarını göstereyim size şimdi. Böyle dizayn edilmiş, ışıklı filan. Kütüphanesi var. Böyle kitap alıp Kur'an'ı ya ya da Yasin almak isteyen buradan alabilir. Yukarıda Allah yazısı filan da var. Buraya gelmek istiyorsanız arkadaşlar, yani eğer Bursa Uludağ Üniversitesi tarafında oturuyorsanız, yani e, üniversite trenine binip, yani metrosuna binip, e, Gü, Gürsu'da demesim, Gökdere'de, Gökdere'de inip biraz yokuş çıktıktan sonra gelebilirsiniz. Eğer Emek tarafında oturuyorsanız, yani yine Gürsu'da inip, yani Emek treni araba yatağına kadar oluyor. Çünkü Gürsu'dan da geçiyor. Yani e, Gürsu'da gidip yine dediğim gibi yokuş çıktıktan sonra gelebilirsiniz. Eğer Bursa'da oturmuyorsa, il dışındaysanız da arabanızla yine Gürsu ilçesine gelip, Bursa Gürsu ilçesine gelip, yani oradan arabanızla da gelebilirsiniz. Burada otoparklarımız falan da vardır. Bilginiz olsun.